Bakalım Avrupa tehlikesi neymiş Beşiktaş'ta? Onu konuşalım biraz. Bir yandan Dortmund Beşiktaş eksenindeki transfer haberleri de var. Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nı kaybederse Avrupa'ya gidememe korkusu yaşayacak. Son hafta takipçisi Kasımpaşa'ya konuk olacak Kara Kartal'ın Konferans Ligi için ligi ilk beşte bitirmesi gerekiyor Tayfun abi. Var mıdır böyle bir tehlike sence, olur mu?
Şu anda motivasyonu ya da konsantrasyonu diyelim net bir şekilde Türkiye Kupası'na yönlenmiş bir takımdan bahsediyoruz. Ligi kupa finaline hazırlama, hazırlanma, antrenman gibi görme durumu uzun zamandır var.
Her rakibe karşı da bu olmaz ama.
Olmaz elbette.
Yani Kasımpaşa o takımlardan biri değil bence.
En azından derbi oynadınız, Fenerbahçe maçında böyle olmadığını gösterdiniz. Ama öyle ya da böyle teneffüs ettiğiniz bu havadan kolay çıkamazsınız. Şimdi bu havayı teneffüs ediyorsunuz.
Buhrandan mı bahsediyoruz?
Hayır, ligi biraz daha antrenman havasında görmekten bahsediyorum.
Ha, ben genel sezondaki dalgalanmadan bahsediyorsun.
Yok, o dalgalanmayı bence finale kalarak atlattı.
Peki bu tehlikeyi biraz daha açalım mı? Şöyle açalım. Sayın Arat bir daha bir Dortmund seferi yapacakmış. İşte Nuri Şahin, Sebastian Haller, Salih Özcan için görüşecek. Avrupa'ya gidemeyecek olan bir Beşiktaş olduğunu varsayalım sezon sonu. Diyelim ki bu teknik adam görüşmelerinde ya da işte Sebastian Haller gibi üst seviye oyuncuların transferinde Beşiktaş'ın elini bence doğrudan zorlayacak bir şey.
Hiç de olamayacaktır. Olamayacak.
Para konuşur diyorsun.
Hem para konuşur hem de hedefi Beşiktaş'ın, şu Beşiktaş'ın, yani şu bu kadar basit.
Şampiyonluk. Yani Sayın Arat demiyor ki ben konferans ligini alacağım demiyor.
Bu kadar basit. Önce bir kere ligde şampiyon olacaksınız. Ciddi biçimde kanayan yaralarınızı kapatacaksınız. Çıbanları kestiniz, temizlediniz, o tamam ama kanayan yaralar devam ediyor.
Hı hı.
Şampiyon olduktan sonra planınızı Avrupa'ya göre yapacaksınız. Oturdunuz, gerçekçi olmanız lazım bir hocayla. Bizim Türkiye şampiyonluğu hedefimiz var. Aynı zamanda da Avrupa'da yok böyle bir şey. Artık bunu söyleyebilecek durumda değil.
Portekizli deneyimli teknik direktör Fernando Santos ile yollarını ayıran ve ardından takımı, ikinci defa Serdar Topraktepe'ye emanet eden Beşiktaş yönetimi, yeni hocasını aramaya devam ediyor. Başta Sergen Yalçın, Şenol Güneş ve Nuri Şahin gibi yerli ve yabancı birçok isimle temasa geçen Başkan Hasan Arat ve yönetiminin gündeminde, Stefano Pioli ismi ön plana çıktı. Fenerbahçe'de, Jose Mourinho ismi gündeme gelince, Başkan Hasan Arat da, rotasını tecrübeli ve dünyaca tanınan isimlere çevirmek durumunda kaldı. Önceki akşam yapılan yönetim kurulu toplantısında, birkaç hafta önce menajeri Giuffrida ile görüşülen Pioli, yeniden gündeme geldi. İkinci Başkan Hüseyin Yücel'in, Maurizio Sarri ile görüşmesi beklenirken, sezon sonunda, İtalyan ekibi Milan'dan ayrılacak olan Pioli'nin menajeri Giuffrida ile görüştüğü ifade edildi. Yücel'in, tecrübeli teknik adam için, menajerinden ön bilgi aldığı, Pioli'nin istediği maaş, tazminat ve transfer bütçesi gibi konularda ayrıntılı bir rapor istediği belirtilirken, İtalyan hocayla önümüzdeki günlerde yüz yüze bir görüşme yapılması bekleniyor.
Kara Kartal'da, gündemden düşmeyen Şenol Güneş ve Sergen Yalçın, ilk iki sırada yer almaya devam ediyor. Yabancı teknik adam olarak birçok isimle görüşen yönetimin, takımın başına getirmek istediği hocalar arasında Edin Terzic ismi yerini koruyor. Yine gündemin ilk sıralarında olan Dortmund'un yardımcı hocası Nuri Şahin'in, Feyenoord'un da teknik direktör adaylarından biri olduğu iddia edildi. Hollanda basınında yer alan haberde, Nuri Şahin'in Rotterdam ekibinin başına geçebileceği belirtildi. Feyenoord'un teknik direktör konusunda temkinli davrandığı belirtilen haberde, Borussia Dortmund'un Şahin'in ayrılığına izin verip vermeyeceğinin de belirsiz olduğu kaydedildi. Beşiktaş'ın teknik direktör adayları arasında yer alan Pioli ile Fenerbahçe'nin gündemindeki Mourinho'nun takımları, iki bin yirmi birden bu yana altı kez karşı karşıya geldi. Bu maçların dördünü Pioli'nin takımları kazanırken, iki maçta berabere bitti. Portekizli teknik adam, İtalyan hocaya hiçbir maçta üstünlük kuramadı. Deneyimli teknik direktör Stefano Pioli, iki bin on dokuzdan bu yana Milan'ın çalıştırıcılığını yapıyor. İyi geçmeyen bir sezonun ardından, yeni sezonda şampiyonluk hedefleyen Beşiktaş'ta transfer çalışmaları hızlandı. Ancak yönetimi düşündüren en önemli konu ise, kiralık olarak gönderilen futbolcular. Yeni sezonda transferlere kaynak arayan siyah beyazlılara, devre arasında Marsilya'ya kiraladığı Jean Onana'dan kötü haber geldi. Beşiktaş'ın dört virgül beş milyon euroluk satın alma opsiyonuyla Fransız ekibine kiraladığı Kamerunlu ön libero Onana, siyah beyazlılara geri dönüyor. Fransız basınında çıkan habere göre, Marsilya'nın yirmi dört yaşındaki oyuncunun sözleşmesinde yer alan satın alma opsiyonunu kullanmayacağı iddia edildi. Fransız ekibinde on üç maçta forma giyen ve bir gol atan Jean Onana'nın Beşiktaş ile sözleşmesi iki bin yirmi yedi Haziran ayında sona erecek. Siyah beyazlı forma ile sekiz maçta sahaya çıkan Kamerunlu orta saha, Beşiktaş'ta gol ve asist katkısı üretemedi. Bu sezonki hedefi Türkiye Kupası olan Beşiktaş, cumartesi günü saat on dokuzda evinde oynayacağı Hatayspor maçı hazırlıklarını sürdürüyor. Nevzat Demir tesislerinde, teknik sorumlu Serdar Topraktepe yönetiminde yapılan antrenman, kondisyon ve taktik çalışmasıydı. İdman, dar alanda oynanan çift kale maçla sona erdi. Çalışmalar yarın da devam edecek. Öncelikle teknik direktör sorununu çözmeye çalışan siyah beyazlılar, transfer içinde yoğun mesai harcıyor ve hareketli günler yaşanıyor. Kartal'da, Cezayirli Yıldız Rachid Ghezzal'ın sözleşmesi sezon sonunda bitiyor, ancak sezon içerisinde opsiyonunu kaldıran Ghezzal'ın geleceği belirsiz durumda. Fakat Afrika basınında yer alan habere göre tecrübeli Yıldız, sözleşmesi sona erse bile Beşiktaş ile yeni sözleşme imzalamak istiyor. Haberin detaylarında, bu sezon sakatlıklardan dolayı istenilen verimi karşılayamayan futbolcunun yakın çevresine "Ben, Beşiktaş'ta kalmak ve kendimi göstermek istiyorum" dediği öne sürüldü. Rachid Ghezzal'ın önümüzdeki sezon takımda kalıp kalmayacağının kararı ise yeni teknik direktörle birlikte alınacağı ifade edildi.
Öte yandan, Süper Lig'de şampiyonluğa yürüyen Galatasaray, kısa bir süre önce iç transferde beş yıldız oyuncusu ile yeni sözleşme uzatmıştı. Sarı Kırmızılılarda sürpriz bir şekilde sözleşmesi uzatılmayan ve son haftalarda Okan Hoca'nın ilk on birde yer vermediği Milli Yıldız Kerem Aktürkoğlu ile ipler kopuyor. Cimbom'da, takım kaptanlarından olan ve takımda dördüncü sezonunu geçiren Kerem ile yollar ayrılıyor. Başarılı oyuncunun, Beşiktaş yönetimi tarafından yakından takip edildiği belirtildi. Gelen iddiaya göre milli futbolcunun, yurt dışından bir takım ile anlaşamaması halinde, siyah beyazlı takımda oynamaya sıcak bakabileceği aktarıldı. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu başında, üçüncü Lig ekibi yirmi dört Erzincanspor'dan ayrıldıktan sonra, sarı kırmızılı kadroya katılan Kerem Aktürkoğlu, geride kalan dört yıl içerisinde, gösterdiği başarılı performansla, piyasa değerini oldukça katlamayı başardı. Eylül iki bin yirmide, piyasa değeri iki yüz bin euro olan yıldız oyuncunun şu an değeri, on yedi milyon euro olarak gösteriliyor. Genç futbolcu, sarı kırmızılı formayla, yüz yetmiş bir karşılaşmada sahaya çıkarken, yirmi altı yaşındaki yıldız, bu karşılaşmalarda, kırk dört gol ve otuz dokuz asistlik performans sergiledi. Avrupa'da ve ligde kötü bir sezon geçiren Beşiktaş, Türkiye Kupası'nı kazanarak, UEFA Avrupa Ligi'ne katılma hedefinde. Siyah beyazlı takım, ligin otuz yedinci haftasında, on sekiz Mayıs Cumartesi günü sahasında ağırlayacağı Hatayspor maçının hazırlıklarına başladı. Nevzat Demir tesislerinde, teknik sorumlu Serdar Topraktepe yönetimindeki antrenman, ısınma koşularının ardından, pas çalışması gerçekleştirirken, dar alanda oynanan çift kale maçı ile sona erdi.